Merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür büyüğümüzün yanında ziyaretteydim. Sağ olsunlar teveccüh buyurup, lütuf buyurup bizleri kabul ettiler. Fakat nezaketiyle biz ve arkadaşlarımıza çok güzel ifadelerle teşekkür ettiler. Ziyaretime geldiğiniz için teşekkür ederim dediler. Nezakete bakar mısınız? Bununla beraber hizmetlerimizin baki, güzel ve inşallah Teala bereketli olması için dua ettiler. Biz ondan helallik arzu ederken bir de bizi ezercesine kendileri helallik rica ettiler. Böyle güzel bir insanla hizmet etmekten daha şerefli, daha onurlu, daha izzetli bir durum olamaz. Rabbime şükrediyorum. İnşallah Teala sağlık, sıhhat ve afiyetle hizmetlerine devam ediyorlar. Ara ara rutin kontrollerini yaptırıyorlar. Zaten bu hafta bir videoda arkadaşlarımız yayınladı, görmüşsünüzdür. Ve inşallah Teala hizmetleri büyüyerek gidiyor, gidecek. Rabbimiz ankaribüzzaman bütün kardeşlerimize fereç, mahreç ve inşallah Teala bununla beraber kurtuluş nasip eylesin. Dua buyurunuz. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah Rabbimiz yollarımızı açsın. Muhabbetlerimle.